Hayırlı akşamlar. Üstüne üstlük, yani üstüne örtü, üşümeyeyim diye neme lazım, nineme lazım değil artık. Böylece saçmalama karışık geydirivedik. Garip şivesiyle yine yöre halkımızın yerli kısmını konuşturmuş olduk diyelim. Ve unutmadan yazar kısmımıza yazdıklarını yaşamadan ondan bundan duyduklarını ve başkalarının yazdıklarını Kur'an nuru hariç okuyup başkalarına satmayı, üretken olmayın, olmayı satmayın, üretken olmayı, yaratıcı özelliğiyle tasarlanmayı bilin. Tasarlamayı da bilin. Cahil kalmayın. Okumuş bilgisizlik cahilliktir. Halktan alıp halka verendir. Hak'tan alıp halka verilmelidir. Hak vermemezlik etmez. Allah Celle Celaluhu vermemezlik etmez. İyi ya da kötüyü ne müstahakın varsa verendir. Bolca verendir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.